Kendinle barışık olmak. Bu nasıl bir laf? Ben bu lafı bir türlü anlayamıyorum. Yani kendinle barışık olma, kendinle barışığım lafını normal insanların söylemesini kabul edemiyorum. Yani normal bir insan, hiçbir sıkıntısı yok, hiçbir sorunu yok. Ee, ve diyor ki ben kendimle barışığım, hiçbir şey yapmaya ihtiyacım yok. Böyle bir şey yok. Yani bunu genelde hiçbir problemi olmayan, ne sağlık ne hayatta hiçbir problemi olmayan, şişman, zayıf veya güçsüz insanlar söylüyor bu lafları. Yani bu yüzden bu insanların söylemesine ben tahammül edemiyorum. Yani bu kendimle barışık, barışığım lafını şu şekilde anlayabilirim. Ciddi bir sağlık probleminiz vardır. Elinizden gelen her şeyi yapmışsınızdır ama olmuyordur. İşte o zaman ben kendimle barışığım demeniz gerekir. Çünkü hayatınız boyunca olmayacak bir şey için mutsuz olamazsınız. İşte burada kendimle barışığım diyebilirsiniz. Ama hiçbir problemi olmayan insanların bu lafı kendilerine bahane etmesinler artık bu lafı. Yani bir sürü engelli insan var. Kolu bacağı olmayan insanlar var. Ve bu insanlar bu lafı söylemiyorlar. Yani sırf engelli olduğu için evinde oturmayan ve e, normal insanlardan çok daha fazla şeyler yapan insanlar var. Engelli insanlar. Aslında engel tanımayan insanlar var. Ve siz hiçbir probleminiz yokken oturduğunuz yerden ay ben şişmanım, e, kendimle barışığım böyle, hiçbir şey yapmama gerek yok, spora niye gideceğim? Böyle bir şey yok. Yani bir düşünün, adamın iki kolu iki bacağı yok. Ve crossfit yapıyor yani. İnternette bir sürü var, izleyin. Adamın iki kolu iki bacağı yok ya. Hiçbir şey yok ama yapıyor. Ve bunu grup antrenmanlarında yapıyor. Yani bütün insanlarla, kendinden normal insanlarla aynı yerde aynı şekilde. Çünkü elinden geleni yapıyor. Belki onun gibi onun gibi yapamıyor tam olarak ama elinden geleni yapıyor. Ve belki hayatı boyunca hiçbir zaman mükemmel bir vücudu olmayacak. Belki hayatında hiçbir zaman ağırlık yarışmalarında şampiyon olamayacak. Ama hiçbir önemi yok. Çünkü bu elinden geleni yaptı. Onun içi rahat. Belki yolda gittiğinde, bir yerde oturduğunda kimse onun spor yaptığını anlamayacak. Ama bunun da önemi yok. Çünkü o kendisi biliyor. Mutlu. Hayatı boyunca özgüveni yüksek bir şekilde yaşayacak. Ben elimden geleni yaptım ve başardım diyecek. Ve engellerime rağmen engel tanımadan yaptım. Peki siz nasıl oluyor da hiçbir probleminiz yokken ben kendimle barışığım deyip hiçbir şey yapmamayı seçiyorsunuz? Oturduğunuz yerde e, çoğu insan hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyorlar ve hayatı boyunca ben bunlara çalışan işsiz diyorum. Yani bu şu anki dünya düzeninde, sistemde bazı insanların hiçbir şey yapmadan orada durması gerekiyor. İşte bazı bilgisayar başında oturan işler, ne bileyim ben, bir sürü böyle iş var ve ben bunları çalışan işsiz diyorum. Bütün gün Hep aynı şeyi yapıyorlar ve aslında yapmıyorlar bile. Sadece oturuyorlar. Yaptıkları hiçbir şey yok. Ve bu insanlar aynı zamanda, hadi diyelim bu işi yapmak zorundasın. Ama bu işten arta kalan sürenle spor yapabilirsin. Fitness, vücut geliştirmeden bahsetmiyorum. Spor, hareket etmekten bahsediyorum. Bir hedeften bahsediyorum. Kendinizi geliştirmekten bahsediyorum. Yani ot gibi yaşamayın. Birçok insan böyle yaşıyor. Yani bunu yapmayın. Yani bunca insan bu kadar. Yani girip bakın. O, o kadar zorluklara rağmen nerelere gelmiş insanlar var. Siz, siz kendinle barışık falan değilsiniz. Siz korkaksınız. O oturan, hiçbir problemi olmadan oturanlardan bahsediyorum. Siz korkuyorsunuz. Siz pes etmekten, kaybetmekten korkuyorsunuz. Üşengeçsiniz siz. Kabullenmişsiniz. Oturduğunuz yerden e, hiçbir şey yapmamayı kabullenmişsiniz. Bu kendine barışık olmak değil. Bu korkaklık. Kalkabilirsiniz ayağa. Oturduğunuz yerden kalkın. O insanlar yaptıysa siz, her zaman herkes yaptıysa siz de yapabilirsiniz. Bizim bir özelliğimiz yok. Benim bir özelliğim yok. Hiçbir özelliğim yok. Diğer o insanların da özellikleri yok. Sadece korkmuyorlar. Başarmaya inanıyorlar. Bu kadar. İnan, inanın ve başaracaksınız. Kalkın. Bir hedef belirleyin kendinize. Kimin o başkalarıyla hedef belirlemeyin. Bilmem kim şampiyon olmuş, bilmem kim şu an umurumda değil benim. Onların ne imkanlarla ne yap işlerle onu yaptığınızı bilemezsiniz. Ama kendinizin bilebilirsiniz. Sadece aynada gördüğünüz kişiyle rekabet edin. Bakın, kendinize bakın ya, kendinizi geçmeye çalışın. Kendi dünyanızın kralı olun. Kendi dünyanızın en iyisi olun. İşte o zaman mutlu olacaksınız. Gidip de başkasına bakıp onun hayalini kurup onun gibi olmaya çalışırsanız hiçbir şey, hiçbir şekilde gene mutlu olamayacaksınız. Çünkü ne kadar uğraşırsanız uğraşın onun gibi olamayacaksınız. Çünkü o başka bir insan, başka bir hayat. Sizin hayatınız değil. O yüzden kendinize nerede oturuyorsanız, sandalyenizde, yatağınızda, koltuğunuzda neredeyseniz kalkın ve bir hedef belirleyin. O hedef için elinizden geleni yapın. Ve bunu yaptığınızda, bunu yapmaya başladığınızda, korkmamaya başladığınızda zaten mutlu olacaksınız. Diyelim ki dış görünüşünde hiçbir şey değişmedi. Dış görünüşünde hiçbir şey değişmedi. Ama içinizde değişti. Hiçbir zaman artık o ilk başladığınız yerde değilsiniz. Ne zaman baksanız bir adım ileridesiniz. Yani bunu sorun etmeyin. Artık siz güçlüsünüz. Özgüveniniz yerine gelecek ve bir yerde bir yerde otururken, yürürken, yaşarken kendinizde mutlu olacak, kendinizde özgüveniniz yerinde olacak.
Yani bu çok güzel bir şey. Çoğu insan bunu tatmadığı için bunun için hiçbir şey yapmıyor. Ve bunu yapsanız emin olun hayattaki her şeyden daha fazla keyif alacaksınız. Çünkü artık siz başardınız. Artık siz korkmuyorsunuz. Siz hedeflediğiniz bir şeyi gidip yaptınız. İstediğiniz bir şeyi gidip aldınız. Alamadınız, yarı yolda mı kaldınız? O kadar mı yapabiliyorsunuz? Olsun, gene mutlu olacaksınız. Çünkü elinizden geleni yaptınız. Kalkın artık ve ne yapmak istiyorsunuz? Zayıflamak mı istiyorsun? Güçlenmek mi istiyorsun? Kilo almak mı istiyorsun? Ne istiyorsan iste. Ne istediğin umurumda değil. Sadece iste. Ve o hedefe ulaşmak için elinizden geleni yapın. Ben bu videoyu izleyen herkese, insan olarak herkes bunu yapabilir. Güveniyorum size, siz yapabilirsiniz. Çünkü biliyorum ki yani benden ne farkınız var? Başka insan başarandan ne farkınız var? İnanın kendinize, sadece inanın. Ve o hedef için bir adım atın. Emin olun başaracaksınız. Sadece oturduğunuz yerden kalkın artık.